Merhaba arkadaşlar, Kariyer Koçum kanalına hoş geldiniz. İcra Katipliği alımını inceleyeceğiz. 814 kişilik icra katipliği alımı yapılacak. Genel başvuru şartlarını inceleyelim. Türk vatandaşı olmak, merkezi sınavın yani KPSS sınavının yapıldığı 2020 yılının Ocak ayının birinci günü itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Yani 2020 yılının Ocak ayının itibariyle dediği için 1 Ocak 1985 ve sonrası doğumlular başvurabilir demek oluyor bu. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, askerlikle ilginizin bulunmaması gerekiyor veya askerlik çağına gelmişseniz askerlik hizmetini yapmış, ertelemiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmanız gerekiyor. En az lise veya denge okul mezunu olup örgün öğretim yoluyla verilen daktilo ya da bilgisayar dersini başarıyla tamamladığınızı belgelemeniz gerekiyor. Veya başvuru tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı kamu kurumu ve kuruluşlarınca düzenlenen kurslar sonucu verilen daktilo ya da bilgisayar sertifikasına sahip olabilirsiniz. Diğer bir şartımız ise lisans mezunları için KPSS P3, ön lisans mezunları için KPSS P93, ortaöğretim mezunları için KPSS P94 puan türünden 70 ve daha yukarı puan alanlar başvurabilecek arkadaşlar. Lisans mezununda, ön lisans mezununda, ortaöğretim mezununda başvurabiliyor. Sadece kendi puan türlerinden 70 ve yukarı puan almaları gerekiyor. Başvuru yeri ve tarihi. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. 23 Şubat'ta başladı. 12 Mart tarihine kadar devam edecek. Başvurularınızı da www.turkiye.gov.tr adresi üzerinden giriş yaparak Adalet Bakanlığı iş başvurusu ekranını kullanarak gerçekleştireceksiniz. Şahsen veya posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecek arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Sorunuz olursa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Memur alımlarında takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.